Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber Korkunç Cuma'nın... Oğlum ne güzel girdim ya. Özlemişim bu girişi oğlum ben. <laughs> 55. bölümüyle birlikteyiz ve 55 haftadır bu seriyi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bir yıl çoktan geçmiş, şimdi farkına varıyorum lan bunun. Bunun küçük resmi öyle bir korkunçtu ki şuna bakın lan. Bu videoya gerçekten tıklamak istedim ve beraber şimdi izleyeceğiz onu. Yine bu iki haftada birlikteyiz arkadaşlar. Daha fazla Korkunç Cuma gelmesini istiyorsanız, beni her hafta görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman şimdi videoya geçelim. Bak şu altyazıyı görünce içim bir titredi yani. Çünkü altyazıları koymak gerçekten çok zor. Ama bu bölüm efsane bir bölüm olacağına eminim. Başlayalım.
So for this episode, we were contacted by a girl named Lucy who is concerned because her mom, Gloria, became pregnant and she thinks her mom conceived the baby in an unnatural way.
Hep de bir kız kardeşim. Ben anlamıyorum bu adamı. Allah Allah.
Lucy thinks that if her mom gives birth, there's going to be something horribly wrong with the baby.
Allah Allah.
She isn't even sure how her mom became impregnated, and since carrying this child, her mom has become animalistic and started smelling really bad.
Ne?
She sent
Iy, tamam bak, bazen böyle şeyler olabilir. Hamilelikte insanlar kokabilir. Hamilelikte kadınlar kokabilir. Hatta kıllanmalara da maruz kalabilir. Değişik kilo alanlarına, suratı falan şişebilir ama hayvansıl bir şekilde davranmasının kanıtı da bu video ile belli olacak arkadaşlar.
us this video for proof.
Bir video göndermiş çünkü. İnşallah çok da hayvansıl değildir bizim ablamız. Evet. Yapma bak, üzerime koşma. Her zaman bunu yapıyorsun.
Now, Lucy thinks her mom
Ha, tamam. Hayvan gibi üzerime koşuyor sonra falan. Bak ses benim çok açık arkadaşlar. Siz de açın sesi ya. Vallahi benim ses çok açık. <laughs> Korkuyorum. Haydi bakalım.
is going to give birth soon, and she needs our help convincing her not to go through with the childbirth, or something horrible will be born. So tonight, we're going to drive to their house and see what's going on with this family.
Videoyu vallahi billahi izlemedim ama ne olacağını çok iyi biliyorum. İlk Chester konuşacak ve diyecek ki ulan biz niye bu eve gidiyoruz? İzle. Eminim lan.
Bro, why are we getting involved with this family? Her mom's pregnancy is none of our business.
Because Lucy says her mom has become unstable.
Dedik. Dedik dedik. Ne demek?
It's not right to leave this girl alone with her.
Sakalımız olsa diyeceğim, sakalım da var.
But there's nothing we can do about that. And what if her mom is dangerous?
Dude, I think Lucy's just exaggerating. She's probably jealous this new baby is going to take her mom's attention away from her.
<laughs>
It's called sibling jealousy.
Allah kahretsin.
Bro, you don't have a psychology degree.
Ya böyle mi anladım gerçekten?
And what are we gonna do when it's time for her mom to give birth?
You don't need a piece
Aynen kanka, kıskançlıktan sizi aradı. Çok kıskanıyormuş yeni doğacak çocuğu. Kardeşini kıskanıyor ve sizi o yüzden aradı.
of paper to help someone.
Ya.
Let's just drive there and find out more About the situation.
Okay.
Evet, yine uzun uzun yollar gidiyorlar. Karanlık yollardan bir tane bile ışık yok.
All right, we're here.
Geldik. Ev düzgün olmalı bu arada.
Let's go knock and talk to the daughter.
Okay.
Tamam, ev düzgün. Onlar nasıl mahallede yaşıyor ya? Hiç ışık yok anasını satayım. Amerika'daysa falan da hiç ışık yok. Allah. Sinek geçti bak. Evet. Kapının önündeyiz. Açın lan kapıyı.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Kapıyı Lucy mi açıyor? Anası mı açıyor?
Hey, I know this is weird, but your daughter emailed us.
Anası açtı galiba.
She says she's concerned about you.
No, that was me. I emailed you.
Oo. Ne?
So your mom is pregnant?
Yes, she's extremely pregnant.
O ne demek lan? Çok fazla.
Well, can we come in and see her?
Yeah, she's in the other room. Follow me.
<laughs> Geliyoruz.
Okay, come on.
Bu kadını ilk defa görüyorum bu arada.
Dude, how old is her mom?
Aynen öyle. Annesi kaç yaşında bu kadın? 60 yaşında var. Hadi 60 yoksa 50 yaşında var bu kadın yani en azından.
Oh no!
Ne oluyor lan?
She was just there.
She's gone?
Well, where did she go?
Hareket edebilir, kalkabilir.
I don't know. She's really unstable tonight.
Hold on.
Kadın bir heyecanlandı ha.
Chester.
I just gotta go to the car.
Going so soon?
Ne? Merhaba ablam.
What's over there?
You can't leave now. I'm baking you my special cookies.
Süper. Ben yerim abi kurabiye. Ne olacak? Işıkları bak. Bak. Şu ışığı açın la. Şu ışığı açmak ne kadar zor yani. İlla korku videosu yapacaksınız ya. Siz de işinizi biliyorsunuz.
All right, well, we need to sit down and talk with them.
Bro.
Ne oldu ablam? Bebeğin de olacak işte, ne güzel. Gel konuşalım biraz. Harbi kurabiye yapmışlar. Uy, bir dakika. Ya iğrenç bir şey görmek istemiyorum ben kardeşim ya.
Here are your cookies, sweetie.
Allah senin belanı vermesin ya.
Okay, can you please sit down now?
Saçlı saçlı iğrenç kadın.
Okay, ladies, thank you for sitting down.
Işıkları açmak akıllarına gelmiş.
Pleasure.
Yeah, so Lucy, you emailed us because
Anladım. Kadının duruşa bak. Hoho.
Hiçbir şey diyemiyorum.
You're concerned about your mother Gloria's pregnancy.
This isn't natural. She's 78 years old.
Aynen öyle.
I don't know how this happened.
Bayağı yaşlı duruyor zaten.
Have you tried asking her how she conceived this baby?
How could I ask her?
Aynen.
She lost her mind years ago. Hey, Mom, how did you get pregnant?
<laughs> Well, you see, dear, your father and I loved each other very much.
Babası var mıymış?
Dad's been dead for 10 years, Mom.
10 yıl önce ölmüş mü?
Gloria, this isn't natural for you to have a baby at this age. Can you please tell us, how did you become pregnant?
Evet. Merak ettiğimiz tek soru bu.
Bro, what is that?
Aa. Suyu geldi lan kadının galiba. Doğum mu başlıyor? Doğum mu başlıyor?
Oh, dear, it seems like my water broke.
Aa.
Dude, my socks are getting wet.
Lucy, I think your mom is going into labor.
Suyu geldi lan.
You need to help us get her set up.
Eyvah eyvah.
Oh, yeah, I have something for her in my car.
Dude, where's she going?
Kaçıyor kanka kız.
Chester,
Lan kadın doğum yapıyor. Nereye gidiyorsunuz?
I think she's coming right back.
Kaçtı kadın. Oğlum kadın vallahi bastı gidiyor.
Bro, she's gone. She's not coming back.
Come on, we gotta go help Gloria. Her water broke. That means she's going into labor.
Bro, I don't even think that...
Hastaneye götür.
What?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello, boys.
Gloria, your water broke. We gotta get you set up. You're gonna have your baby.
Evet.
Do you two want to do a puzzle?
Hayır.
A puzzle?
Hayır, istemeyiz.
Gloria, are you ready to give birth now?
Ah, not yet. I have to find some games for us to play.
Ben çok severim oynamayı da. 78 yaşında bir kadınla oyun oynamak beni bozar be ablam. Teyzem hatta, ablam deme, özür dilerim.
Dude, this old lady's nuts. Let's just go to her car.
Aynen öyle.
Bro, sooner or later, she's gonna give birth. If she's actually having a baby, we need to be here to make sure it's born properly.
But she's too old to have a baby. And why would her daughter leave? There's something sick going on here.
Iy.
Yeah, that's what we're trying to find out. I'm gonna set up some cameras to record her, and then let's go to sleep.
Ne? Niye uyumaya gidiyorsun ama? Hani kadın doğurmasını bekleyecektiniz? <laughs> Uyumaya niye gidiyor kanka? <laughs> Şu çocuğun uyuma merakına hayranım, Parker'ın uyuma mekanına. Mekanına ne ya? Vallahi delirdim bak. Kurabiyeye bak. Yeme lan. Oha. <laughs> Uyumaya niye gittiler acaba? Bak bu video harbiden biraz aceleye gelmiş belli ki arkadaşlar. Çünkü normalde uyumadan önce konuşurlardı. Ne bileyim, uyumadan önce korkunç bir şeyler görürdük en azından. Biraz aceleye gelmiş ama bakalım videonun sonunda nereye gideceğiz. Belki de harbiden altımıza sıçacağız korkudan. Hiçbir fikrim yok. Ama şu an uyku modundalar. Uyku modu ne? <laughs> Telefon uyku modunu aldım. Zınk. Bu kadın hala uyumamış tabi. Ne mırıldanıyor bir şeyler. Saat 1:17 sularında hiçbir şeyde farklılık yok. Kadın hala mırıldanıyor. Bizim çocuklar camış gibi uyuyor. Direkt uyumuşlar. Bakalım iş nereye gidecek? Durdu. Hoppa. Ne? Bir dakika, ne oldu lan? Ha, 1.17'den 28'e ışınlanmış. Tamam, ben de kadın ışınlandı sandım. 10 dakika nerede? 11 dakika yok oldu bir anda. Tamam. Kadın yok şu an. Evet. Oha. Ne oluyor lan? Oy oy oy. Lan hamile bir kadın bunları yapmamalı bence ya. Bir çıtır tehlikeli olabilir ya bu. Saat 2'ye geldi neredeyse. Git koyarım şimdi ha. Oğlum öyle durmak nasıl, nedir ya? Ne demektir ya bu? Şu duruşa bakın. Sıçarım mı ben? Düşünsene görüyorsun öyle su içmeye kalktın. Oğlum seni cin cin bir şeyler mi şey yaptı acaba? Bu ne oğlum? Kim yaptı senle yattığında? Konuşamıyorum bile, ağzımı bozmadan konuşamıyorum şu an yani.
Eyvah eyvah. Ya elin kolun var. Düzgün açsana kapıyı ya teyze. Abartma teyze. Bunlar uyanmıyor işte bak. Buna deliriyorum ben de. Uyan artık. Ev sallanıyor ama. <laughs> Chester'ım uyanın be. İçeri al beni ya, diyor. Ya gerçi altyazı olduğunu unuttum.
Do you hear that?
Vessel ne demek la? Bakmak istiyorum şu an. Tam şu an. Yazınca gemi çıkıyor abi. Gördüğün kişi anlamına da gelebiliyormuş. Ama tam olarak anlamadım muhabbeti de. Tamam. Seni ilk ve son gördüğümüz kişisin. Anladık.
What's she doing?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ananın
Come on.
Bro!
fazla sesli olunca tüylerim diken diken oluyor işte. Çığlık sesi falan. Nerede? Allah.
Is she there?
Orada evet.
It's time for me to give birth now.
Hadi bakalım. Doğum başlıyor. Ne doğuracak acaba? Çok merak ediyorum.
Come on. Let's go help her have this baby.
Dude.
Ağlaması gayet normal. Çocuk doğuruyor.
Okay.
Ne oluyor oğlum? Bu nasıl, nasıl ulaştılar bunu? Evde niye bundan var ya? Evde niye doğum sehpası var kanka? Ben yatakta falan doğuracak sanıyorum. Iy, yere zift.
What is all this?
This is where she's gonna have the baby. Now come on, you gotta help me deliver it.
Iy.
It's okay.
Oh, how long is her water gonna break?
It's okay. It's okay.
It hurts! It hurts! It hurts!
Tamam ablam iyisin. İt.
You gotta push.
It's leaving my body!
Keep pushing.
Push!
<laughs> Onunuz. Kanka ne oldu?
What was it?
I don't know.
Kadın kalbini fışkırttı anasını satayım. Ne oluyor ya?
What is this stuff?
Nereye gitmiş oğlum? Oğlum nereye O ne lan?
Follow it.
Okay. Look.
Iy.
The one in there.
All right.
Ya bir dakika şimdi. Lütfen bir duralım sakince, tamam mı? Bu kadının içinden böyle bir şey çıkmasını hiç yadırgamadan peşinden gidiyorsunuz. Ya ben buna tutuluyorum be kardeşim. <laughs> Bebek bezi de var.
It's gone.
Wait,
Nasıl ya? Nerede ya?
Where'd it go?
O ses ne oğlum? Oha.
What is it?
Ama oha yani.
Let's go!
Huu, gelme oğlum, bu ne lan? Kaçın oğlum vallahi Allah kahretsin. Dolaba gelmeseydiniz keşke.
What the hell is that thing?
I don't know. Did it follow us?
Kanka bak çıkma bir anda ya. Oo, annesinin yanına gelmiş. Anası ölmüş de galiba ama. Hayır. Hayır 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 hayır. Kanka oha. Yani.
I think it's gone.
Ama bu nasıl olabilir ki?
Dude, there's something there.
What?
Something derken o işte kadın değil mi? Zaten ben kadının ayağa kalkmasını kesinlikle mantıklı bulmuyorum da. Neyse. Sanki her şey mantıklı da ama. O tip ne lan?
What are they doing?
Kanka açın bence siz. Aa! Oğlum çok korkunç lan tipi. <laughs> Çok korkunç tipi. Aa! Ağlayacağım şimdi oğlum, bu ne?
Let's go!
<laughs> Allah Allah. Bu adamlar seviyeyi iyice yükselttiler. Sizin ağzınıza s**tim he. Çok iyiydi. E yani bunu yapacaksınız. Başka ne yapacaksınız? Bundan başka çareniz yok. Tamam. Normal. Normal bir son. Arkadaşlar adamlar işi çok geliştirdi be. İlk başta hatırlıyorum da garip garip şeyler yapıyorlardı. Şimdi animasyon falan koymaya başlamış krallarım. Ama yine de çok iyi yapmışlar, korkunç yapmışlar, konu farklı. O zaman haftaya tekrardan görüşmek istiyorsak abone olmayı unutmayın. Video beğenmeyi unutmayın ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.